Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Arkadaşlar koltuğu çıkartmaya çalışacağım. Ben silip gene yükledim biliyorsunuz. 5. sınıf canlı dersler falan başladı. O yüzden telefonum kasıyordu, sildim. Arkadaşlar şimdi 53 kupayım. Gördüğünüz gibi ismim Last Toprak. Savaşçılarım Nita var şöyle arkadaşlar, yükseltelim hemen şunu da. Sonra arkadaşlar Poco'da savaş büyük kutudan çıktı. Hemen şunu şöyle yükseltiyoruz. Sonra ben Shelly ile bir maç atmak istiyorum. Hemen maçımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesi için beğenin arkadaşlar videolarımı. Bu video 20 like gelirse Brawl Stars'ın diğer ki videosunu atacağım. Yanımızda da şöyle Fatih K7 diye bir kardeşimiz var. Evet arkadaşlar, onu da öldürdük. Şöyle hadi Barley öl. Senin işin bitti buralarda. Sonra başka kimse neden çıkmıyor? Heh. Gel gel buraya bakalım oğlum. Heh. Ayı Nita. Arkadaşlar ben böyle altın falan biriktireceğim, elmas. Onlarla böyle karakterlerin böyle neydi onların ismi ya? Böyle kostümler oluyor. Onları alacağım. Böyle biriktirip. Evet arkadaşlar, hemen şunları öldürelim. Zaten az canları ama biz öleceğiz galiba. Hayır, ölemeyeceğiz. Siz öleceksiniz. Evet arkadaşlar. <clears throat> İki takım kaldı. Bir biz. Bir de şöyle hemen şunu El Primo'yu da öldürelim. Ama El Primo'nun canı çok fazla ya. Hah, öldürdük. Yes. Evet arkadaşlar, birinci olduk. 9 kupa geldi.
Evet arkadaşlar, hemen buradan çıkıyoruz. Bakalım. Ah be, Colt geldi, yes be. Ve açıyorum. Aç. Ya da kalsın kalsın. Kalsın, sonra açarız. Biriktirelim biraz karakterlerimizi falan. <clears throat> Arkadaşlar, ne videolara gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Didim'e biz tatile gitmiştik arkadaşlar. O yüzden onu çekmiştim. Video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu son maç olsun. Ya da bir tane daha atalım sonra maç. Sonra çıkarız. Evet arkadaşlar, hemen şu yükleri alalım. Takım arkadaşımız gitti de. Öldürdüler. Gel bakayım şuraya. Gel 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 babana. Öldürüyorum. Öldür. Öldürdüm. Takım arkadaşım çok iyi oynuyor diyemem arkadaşlar. Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. 16 yükümüz oldu arkadaşlar. Öyle işte, sesimizi de açalım. Ve birinci olduk arkadaşlar. Alabiliyoruz arkadaşlar. O da kalsın arkadaşlar. Sonra açarız. Savaşçı alalım ya da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video gelmesi için dediğim gibi kanala like atın, abone olun. Yorumlara yazın hangi videoları istediğinizi. Görüşürüz.